Geçmiş bütün peygamberlerin, sahabe-i kiramın, tabi'in, tebeü't tabi'inin, ehli beytinin, ulemanın sületil Kur'anil azim.
Mevlana Mahallesi Isıkgöl Caddesi'nde altında eczane bulunan bina dün saat 07 sıralarında henüz bilinmeyen bir sebeple çöktü. Binada kiracı olarak ikamet eden 5 kişilik Bilir ailesi enkaz altında kaldı. Yapılan ihbarlar üzerine olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi. Ekiplerin çalışmaları neticesinde gündüz saatlerinde aileden Muhammed Emir Bilir ve Hayrun Nisa Bilir'in cansız bedenine ulaşıldı. Ailenin büyük kızı Dilara Bilir ise enkazdan sağ olarak çıkarıldı. Arama ve kurtarma çalışmalarının 19. saatinde baba Levent Bilir'in cansız bedenine ulaşılmıştı. Babadan kısa bir süre sonra da anne Bilir'in cansız bedenine ulaşıldı. Bilir ailesinin cenazeleri otopsi işlemlerinin ardından Gebze Çoban Mustafa Paşa Camisi'ne getirildi.
Allahümme Rabbena ya Rabbena
İnnehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Cenazeler kılınan namazın ardından merkez mezarlığına defnedildi. Defin sonrasında yıkanan bina bölgesinde taziye çadırı kurularak Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi ve dualar edildi.
Rabbena
İnnehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti esraril Fatiha.
Taziye çadırında konuşan baba Levent Bilir'in dayısı Nurettin Memoğlu, hayatını kaybeden aile hakkında konuştu. Çöken binanın enkazında aynı aileden 4 yakını kaybeden Nurettin Memoğlu, sabah saatlerinde bana haber verildi bir binanın yıkıldığına dair ve hemen yardım etmeye geldim. Ama burada sürprizle karşılaştım. Geldim baktım kendi torunlarımız, çocuklarımız. Tabii elimizden gelen gayreti sarf etmeye çalıştık. Allah devletimize ve milletimize zeval vermesin, anında seferber oldular dedi.
Sabahleyin saat 7 sularında hanım tarafından haber verdi bana. Hapse sapağında bir bina yıkılmış. Sen böyle yardımları çok seversin. O soruya dedi ben. Ama tabii buraya gelince sürprizle karşılaştım. Geldim ki kendi torunlarımız, kendi çocuklarımız. Tabii elimizden gelen gayreti sarf etmeye çalıştık ama bu noktada tabii ben Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Anında seferber oldular.
Annesi, babası ve kardeşlerini kaybeden ve hastanede tedavi altında bulunan 18 yaşındaki Dilara Bilir'in durumu hakkında konuşan Memoğlu şöyle dedi.
Ben kızımla görüştüm. Sadece kolu kırık. Yani vücudunda ufak ufak sıyrıklar var. Allah'ımıza şükürler olsun. Mevla onu bize bağışladı. Çocuğumuz inşallah onu güzel bir şekilde eğiteceğiz. Öğretimini, eğitimini sağlayacağız. Bu memlekete, bu vatana iyi bir evlat olmasını, anası gibi bu memlekete, yani şu mahallede en az 10 bin kişiye Kur'an öğreten annesi. Böyle bir cennet hatunu bir annesi vardı. İnşallah evladımız da aynı o şekilde olacak. Ve bu şekilde inşallah o da ömrünü tamamlamış olacak. Bunları şu anda söylemedik.
Söylemek de istemiyoruz. Ama tabii bu arada psikolojik hocalar, doktorlar da yanına girip çıkıyorlar. Yani yavaş yavaş herhalde anlatacağız. Çocuk genç olduğu için yani onu hemen kabulleneceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla zaman alacak bu iş. İnşallah çocuğumuz etkilenmeden, yani bunu artık kabullenecek, yapabilecek yok. Cenab-ı Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok.